Evet sevgili seyirciler, şimdi bir bağlantımız olacak. Üsküdar Üniversitesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Profesör Doktor Kemal Arıkan bizlerle. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Feridun Bey.
Efendim bu iş başladığından beri, yani küresel bir salgın haline geldiğinden itibaren insanlar sokakları terk etmiş vaziyette. Özellikle Türkiye'de de bunu tabii peyderpey güneşi görüp de çıkanlar oluyor ama genel hatları itibariyle ekseriyetle efendim insanlar evlerinde zaman geçiriyorlar. Çocuklarıyla ebeveynler hiç daha önceden olmadığı kadar beraber bir zaman diliminde hayatlarını idame ettiriyorlar. Bu bazen sıkıntılara da yol açabiliyor tabii ki. Bu noktada nelere dikkat edilmesi gerekir? Nasıl bir hayat sürülmesi gerekir şu aşamada? Tavsiyeleriniz ne olur?
Efendim, öncelikle AKİT TV izleyicilerine buradan selamlarımı sunmak istiyorum. Ben de onlar gibi evdeyim. <laughs> Sabahını evde geçiriyoruz. Şimdi tabii çok olağanüstü bir dönem. Yani böyle sürreal bir süreç. Romanlar gibi. İnanılmaz bir hadiseyle karşı karşıyayız. İnsanoğlu ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Hiç hazırlıklı değiliz böyle bir şeye. Hiç tecrübemiz de yok. O yüzden kafamızı kullanacağız öncelikle. Şimdi bunun tabii en büyük riski şu, ne zaman biteceği belli olmayan bir olay olduğu için, karantinanın ne zaman süreceği, ne kadar süreceği bilinmediği için bir ümitsizlik, bir çaresizlik hissi olabiliyor. Bu da ister istemez depresyonu getiriyor tabii. Depresyondan çıkış için de iki seçenek var. Ya depresyona öncelikle girmeyeceksiniz ya da girdiyseniz bir online hizmet veren bir psikiyatri kliniğiyle ya da bir hekimle temas kurmanızı tavsiye edeceğim. Öncelikle bunu hatırlarken söylemek istiyorum. Şimdi bunun büyük risklerinden bir tanesi sosyal anlamda boşanmalar maalesef. Bu anda yapılan araştırmalar, gözlemler gösteriyor ki bu süreç boşanmaları artırıyor. Demek ki ilk çiftleri mümkün olduğu kadar kendilerine özel alanlar yaratması gerekiyor. Özel alanlar ve zamanlar. Evler müsaitse tabii. Herkesin ekonomik durumu, ev şartları aynı değil. Genel bir ifade kullanmak istemiyorum ama yani söyleyebileceğim şey bu şimdilik. Demek ki insanlar kendine zaman ayıracak, ayrı bir alanda yaşayacak ve şey verecek, zaman verecek. Şimdi tabii depresyona girmemek için de ne yapacağız? Öncelikle vallahi bu süreç benim için bir tefekkür imkanı yarattı bana şahsen. Tefekkür de, yani insanın kendini, varoluş gerekçesini, ondan sonra niçin bu dünyadayız, Sorusuna cevabını araştırabileceği, düşünebileceği iyi bir fırsat da yaratmış oldu aslında. Tabii biz burada Yaradan'ın gücünü görüyoruz. Demek ki küçük bir virüs insanoğlunu dize getirebiliyor. İstese her şeyi yapabilecek kudrete sahip bir varlık var. Bunu hissedebiliyor insan. Bu açıdan, bu ve benzeri açılardan tabii çok enteresan bir deneyime yol açıyor olabilir. Bazı inananlar için söylüyorum tabii bunu. Şimdi tabii demek ki boşanma riski çok yüksek sosyal anlamda. Depresyon fazla. Bir de eğer altta bir şey varsa, bir hastalık yatkınlığı varsa, diyelim ki bir panik bozukluk varsa, diyelim ki bir paniğe yatkınlık varsa, anksiyete yatkınlık varsa, Allah korusun şizofreni ve benzeri ağır hastalıklara yatkınlık varsa ya da duygu durum bozuklukları varsa, mani ve benzeri, bunları tetikleyen bir stresör olarak da karşımıza çıkıyor bu hadise. Benim pratikte gördüğüm şey, yani ben online hizmet veriyorum. Dolayısıyla bir takım deneyimlere sahip oldum şimdi. Hastaların büyük çoğunluğu bu süreçte tetiklendi maalesef. Tabii hizmet verebiliyoruz iyi kötü. Biz bir cerrah gibi değiliz. Online hizmet verebiliyoruz. Resmi olarak yetkisi olan hekimler online reçete yazabiliyor, e-reçete yazabiliyor. Dolayısıyla böyle bir temas içerisinde olursak böyle tetiklenmiş olgularla yardımımız daha fazla olabilecektir kanısındayım. Şimdi tabii olayın bir de ekonomik boyutu var. Onu da izin verirseniz kısaca değinmek istiyorum.
Lütfen, lütfen hocam.
Müsaade eder misiniz efendim? Feridun Bey?
Buyurun, buyurun. Benim sesim geliyor mu?
Ha.
Hocam dinliyoruz sizi.
Evet, ben şimdi duydum sesinizi.
Ekonomik boyut gerçekten önemli.
Evet.
Belki de en önemli konu o.
Evet. Ekonomik boyut da şöyle. Şimdi tabii ülke ekonomisini olduğu gibi dünya ekonomisini sarsmış bir hadise bu. İnsan düşünüyor, şunları aklıma getiriyorum. Allah korusun üretim az olduğu için, bu üretim durduğu için, neredeyse o noktaya geldiği için arz azaldı, talep çok fazla. Talep fazla olunca bu sürecin sonunda Allah esirgesin savaş riskleri insan düşünebiliyor. Böyle bir riske karşı insanın hazırlıklı olması gerekiyor. Şimdi bazı ülkelerin para bastığını duyuyorum ama üretim olmadığı için mal yok, karşılığı yok. Dolayısıyla enflasyonlar büyük ihtimal olabilecektir. İnsanların kendini böyle şeylerle hazırlıklı kılması büyük fayda sağlar. Elimizdeki 3-5 kuruş parayı tutmamız lazım. Tutumlu olmamız lazım, dikkatli olmamız lazım ekonomik açıdan diye düşünüyorum efendim.
İnşallah hocam, inşallah.
Bu işin ayrı bir boyutu. Tabii bir husus daha var.
Evet.
Son söyleyeceğim sözler de şunlar olsun.
Buyurun lütfen.
Tabii işinde gücünde olan insanlar var. Çalışmak zorunda olan kardeşlerimiz var. Sağlık çalışanları var. Ondan sonra işte bu kuryeler var, taksi şoförleri var ve Güvenlik görevlileri var, askerlerimiz var. Bunların hepsinin çok büyük değeri var bizim için. Bu kardeşlerimizin de mümkün olduğu kadar efendim kendilerine dikkat etmelerini rica ediyoruz efendim.
Evet. Peki hocam, ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Anlattıklarınız gerçekten evde yaşayanları, hayatını idame ettirenleri ilgilendiren son derece hayati öneme sahip şeylerdi.
Her zaman efendim, her zaman hizmetinizdeyiz. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum değerli açıklamalarınızdan dolayı.
Sağ olun.